Programımızın formatı gereği sizlere küçük bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bize sıklıkla sorulan şöyle bir soru var. Gerek bölgemizde gerekse ulusal manada büyük partiler var. Buna rağmen neden HÜDA PAR, neden yeni bir partiye ihtiyaç duyuluyor? Arkadaşlar, aslında şunu rahatlıkla bilen bilir de söylemekte fayda görüyorum ki HÜDA PAR aslında aslında o kadar yeni bir parti değil.
Halkımızdan gerekli desteği bekliyoruz. Ve son olarak şunu söylüyoruz. Eğer muktedir olursak malınızı yemeyecek, size hiçbir zaman ihanet etmeyecek ve sizlere asla yalan söylemeyeceğiz.
Xwîna mezlûma wê nema kanibe bê rijandin. Welatê me êdî teqreqê nema dixwaze. Teqreqê nema hildigirin. Lazim e di welatê me de asanî çêbibe. Em doza heqiyê û edaletê dikin. Em divê bira di navbêna gela de heqî û edalet bê tesîskirin. Eger îro ji bo gelê Kurd çi lazim bi lazim e bê dan. Eger roja îro ji bo gelê Türk çi lazim bi û îro çi danin wan, çi ji bo wan meşrû ye, lazim e ew tiştê han ji bo gelê Kurd jî bê dan. İnşallah Teala ev îşê xêr, ev deriyê bi xêr, ew ê ewilî ji bo ehlê Dêrikê û ew ê ji bo temamê gelê Kurdistanê û ew ê ji bo temamê welatê me û ji bo însana û ji bo Müslümana wê bi xêr be inşallah Teala. Gelî bira, ev deriyê îro em ê vekin, belkî di nava we de derîkî nû tê qebûl kirin. Ama wek birayê me berê hînga jî got, elhamdülillah hûn me nas dikin. Hûn zanin em kî nin. Em jî we nas dikin. Ji bo ku hûn me nas dikin baweriya me heye. Çünkü em birayê we nin. Em biraziyê we nin. Em pismamê we nin.
وعلى آله وصحبه وسلم.